Geleceğimizin teminatı sevgili gençler. Hayallerinizin bir bölümünün gerçekleşeceği YKS sınavında başarılı olmanız en büyük dileğimdir. Tüm gençlerimize başarılar diliyorum.
Tüm 12. sınıf öğrencilerine, özellikle kendi öğrencilerime girecekleri YKS sınavlarında başarılar diliyorum. Güzel sonuçlarını bekliyorum.
Merhaba. Salgın sürecinde elinden gelen gayreti gösterdin. Emeklerinin karşılığını alabileceğin başarılı bir sınav geçirmeni diliyorum. Ama unutma, sonuçta sıralaman ne olursa olsun bazı insanların gönlündeki yerin asla değişmeyecek. Başarılar.
Merhaba sevgili gençler. Ben teker teker hepinize inanıyorum. Hepiniz isterseniz çok çok güzel şeyler başarabilirsiniz. Yeter ki hayal edin ve o hayallerinizin peşinden gitmek için elinizden geleni yapın. Hepinize gireceğiniz sınavınızda başarılar diliyorum ve hepinize çok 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 güzel bir gelecek diliyorum. İyi günler.
Değerli öğrencilerimiz, çok çalıştınız, bir o kadar da yoruldunuz. Unutmayın ki sizler Onur Ateş Anadolu Lisesi potansiyeline ve MEPAL ruhuna sahipsiniz. Öğretmenleriniz olarak bizler sizlere inanıyoruz ve bu potansiyelinize güveniyoruz. Umarım en güzel üniversiteleri ve en güzel bölümleri kazanırsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinize sınavda başarılar.
Sevgili gençler, zorlu bir sürecin sonuna geldiniz. Önünüzdeki düzlüğü sizi ve sevdiklerinizi mutlu edecek şekilde tamamlamanızı diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin.
Sevgili gençler, geleceğimizi, ülkemizi emanet edeceğimiz Onur Ateş Anadolu Lisesi'nin kıymetli 12. sınıf öğrencileri. Bir eğitim öğretim yılının daha sonuna geldik. Gireceğiniz YKS sınavında sizlere ayrı ayrı başarılar diliyorum. Umarım gönlünüzden geçen yeri kazanırsınız. Hepinizi saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Görüşmek üzere.
Sevgili gençler, sınavda hepinize sonsuz başarılar diliyorum. Umarım hayal ettiğiniz mesleğinize kavuşursunuz.
Sevgili gençler, umarım bu sınav ile hayallerinize kavuşabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.
Sevgili 12'ler merhaba. Geldik artık sınav zamanına. Aslansınız, kaplansınız, yaparsınız. Ben size inanıyorum. Yapamazsanız da canınız sağ olsun. Öptüm hepinizi.
Merhaba gençler. Süreç tamamlanmak üzere, yakında sınavınız var. Hepinize başarılar diliyorum. Eminim hepiniz çok heyecanlısınız. Kaygılanacak bir durum yok. Elinizden geleni yaptığınıza inanıyorsanız başaracaksınız. Hepinize tekrar tekrar başarılar diliyorum. Unutmayın, bu çok adil bir sınav. En azından zaman açısından hepinize eşit süre veriliyor. Bu süreyi en iyi şekilde kullanıp bu maratonu sonlandırın. Kolay gelsin.
Sevgili 12. sınıf öğrencilerimiz, artık emeklerinizin karşılığını alma zamanı. Hepinize gireceğiniz YKS sınavlarında başarılar diliyorum.
12D sınıfından herkese başarılar.
Merhaba gençler. Öncelikle hepinize selamlar ve sevgilerimi yolluyorum. Pandemi yüzünden uzun süre sizlerle beraber olamadık. Sizin için önemli olan bir sınava hazırlanıyorsunuz. Umarım hepiniz istediğiniz puanları alırsınız ve istediğiniz yerlere yerleşirsiniz. Hepinize buradan tekrar selam yolluyorum ve sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba gençler. Gireceğiniz YKS'de hepinize başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Sevgili 12. sınıf öğrencileri, YKS sınavında sizlere başarılar diliyorum. Emeklerinizin karşılığını alacağınızı ümit ediyorum. Başarılar.
Sevgili gençler, girecek olduğunuz üniversite sınavında hepinize yürekten başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Sevgili gençler, elimizden bir kuş misali uçup gittiniz. Yolunuz, bahtınız, gönlünüz açık olsun. Başarılar diliyorum.
Sevgili çocuklar, hepimizin de olduğu üzere hepimiz zorlu bir süreçten geçiyoruz. Tabii ki bu bizi etkiledi, fazlasıyla sizi de çok etkiledi. Ama siz vermiş olduğunuz üstün başarıyla ve gayretle sizin bunun üstesinden de en iyi şekilde gelebileceğinizi ben çok güveniyorum ve inanıyorum. Gireceğiniz üniversite sınavında sizlere gönülden başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Sizleri çok seviyorum. Hiçbir zaman unutmayacağım. Allah'a emanet olun çocuklar. Allah'ın zihin açıklığı versin şimdiden. Başarılar diliyorum çocuklarım.
Zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Hepinize başarılar diliyor, gözlerinizden öpüyorum 12. sınıflar.
Herkese merhabalar. Sevgili 12'ler, Bu sene aranıza yeni katıldım. İngilizce öğretmeninizim. D, E ve F şubelerinin D şubesinin de aynı zamanda sınıf öğretmeniyim. Gönül isterdi ki hep beraber olalım, yüz yüze eğitim yapalım. Ama bütün dünyaya damga vurulmuş bir tarihi dönemden geçiyoruz. Unutulmayacak elbette. Biliyorum ki bu süreçte çok özverili çalıştınız. Bu kadar güçlüklere rağmen gerçekten olağanüstü bir mücadele gösterdiniz. Bu zorlu süreçte bir nebze de olsun size moral vermek, yüreğinize biraz su serpmek için bu konuşmayı yapalım diye düşündük. Hepinize başarılar diliyorum. Gönlünüzce olsun istiyorum her şey. Bütün hedefimiz sizlerin en iyi şekilde hayata hazırlanması. Gönlünüzde ne varsa o olsun diyorum. Yolunuz açık olsun. Sağlıklar, başarılar. Güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.